Sevgili arkadaşlar merhaba. Bu bir deneme çekimi. Pazartesi günü 12 Ekim'de kısmetse online şekilde derslerimize başlıyoruz. Bu dönem sağlık kurumları işletmeciliği, tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik ve tabii ki de kendi bölümüm olan tıbbi tanıtım ve pazarlama bölümünde farklı derslere giriyor olacağım. Bunlar için Microsoft Teams 365 programını kullanıyor olacağız. Yani ALMS üzerinden dosya yükleyerek siz dersleri izlemeyeceksiniz de canlı dersler yapacağız. Ders programımızı yayınladık. Bu canlı dersler Teams programında yaklaşık 21 gün kayıtlı şekilde bulunacaklar. Siz bunları farklı zamanlarda tekrar izleyebileceksiniz ama bizim için önemli olan canlı derslere katılımınız, interaktif şekilde bu dersleri yapabiliyor olmamız, sizinle diyalog halinde aslında zaman geçirebiliyor olmamız. Özellikle pazarlama ile ilgili ya da iletişimle ilgili derslerde karşılıklı diyalog çok önemli. Hastalıklar bilgisi dersini belki bazen kaçırdığınızda, özellikle de çok fazla merak ettiğiniz konular yoksa bunları sonrasında da belki izleyebilirsiniz kayıttan. Ama mutlaka dönem dönem derslere de katılmaya çalışın. Çünkü sormak istediğiniz sorular olduğunda ya da aklınıza takılan bir şey olduğunda videoyu izlerken buradan aslında çok da sağlıklı çözümler bulamazsınız. Bunları bulamayacağınız için benimle diyalog kuruyor olmanız çok önemli. 01.30'dan 01.50'ye kadar kes. Onun haricinde aslında bu dersleri bazen dinlemek istemeyebileceğinizi düşünerek sizin için şöyle bir uygulamaya geçeceğim bu dönem. Cem Hoca KLU SHMYO diye bir YouTube kanalı açacağız. Bu kanala mevcut yaptığımız mesela hastalıklar bilgisi dersi normalde okulda işliyor olsaydık 3 saatlik bir dersti. Fakat biz bu dersi tahminen 1,5 saat işleyeceğiz ya da 1 saat 20 dakika gibi işleyeceğiz. Bazen 1 saat 10 dakika işleyeceğiz. Ama ben bunun biraz daha böyle sınavlarda ne çıkabilir ya da sizin güncel hayatınızda, iş hayatınızda size neler yardımcı olabilir? Bunu biraz daha özete çekeceğim. Bir 20 dakikalık, 30 dakikalık özetlerini çekeceğim ve bu özetleri YouTube'da açtığım Cem Hoca KLU SHMYO YouTube kanalında bu özetlere yer vereceğim. Bu yer verdiğim özetlerde şöyle bir durum var. Bu interaktif sizin de keyif alacağınız şekilde işleyebilmemiz için bu videoları, bu özetleri izlediğinizde sizden ricam o videonun yorum kısmına siz benim yerimde olsanız burada ne sorardınız? Bu 20 dakikalık, 25 dakikalık izlediğiniz videoda size mantıklı gelen, ya bak bu soru sınavda çıkabilir, bu konu sınavda çıkabilir dediğiniz Neler varsa bunları yorum kısmına mutlaka yazmanızı rica ediyorum. Size şöyle bir iyilik yapacağım. Bu dersleri dinleyen, bu videoları izleyen insanların hiç dersle alakası olmayanlardan bir farkı olması adına sınavlarda soracağım soruların %50'sini burada sizin yazdığınız yorumlardaki sorulardan seçeceğim arkadaşlar. Yani aslında sizin seçtiğiniz bir soru sınavda karşınıza çıkabilir. Biz buna benzer uygulamaları derste de yapıyoruz. Beni tanıyan öğrenciler bilir zaten. Benim amacım her zaman öğrenciyi dersin içine katabilmektir. Bu anlamda sizden rica ediyorum. Videoları mutlaka, YouTube kanalımdaki videoları mutlaka takip edin. Altlarına mutlaka yorumlarınızı ekleyin. Ve hep şunu iddia ederim ben. O şu soru çıkabilir diye 3 tane soru yazdığınızda en kötü ihtimal o videodan o kazanımı elde ediyorsunuz arkadaşlar. Yani siz 10 tane video izlediğinizde o dersle ilgili altına 3 tane şu soru çıkabilir diye bir şey yazsanız o 30 soru yazmış oluyorsunuz ya 10 haftada. O 30 soru aslında sizin aklınızın bir köşesine kazınıyor. İleriki hayatınızda kullanmanız gereken bir durum olduğunda mutlaka buradan bu bilgi sizin aklınızda kalmış oluyor. O yüzden sizden rica ediyorum. Uzaktan eğitim olduğu için rehavete kapılmayın. Uzaktan eğitim olduğu için kopmayın. Çünkü bu okuldan mezun olduğunuz takdirde, mezun olduğunuz zaman bu diplomalarda bu çocuklar uzaktan eğitimle mezun oldular, o zaman biz bunlardan çok fazla şey beklemeyelim demeyecekler. Sizin diplomanızın hakkını verebilmeniz için uzaktan değil, sanki sınıftaymış gibi bu derslerde aktif ve girişken olmanız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden gerçekten bu diplomalarla ileride bir meslek sahibi olmak istiyorsanız lütfen bırakmayın bu işin peşini. Sizden rica ediyorum. Bana her zaman soru sorabilirsiniz. Benim iletişim kanalım her zaman açıktır. Şimdi burada kopuyoruz bazen. Ben videonun farklı noktalarına cep telefonumu, işte Instagram adresimi, buna benzer linkleri de bırakacağım. Her ders için farklı videolar yükleyeceğim. Onun dışında ben özellikle gezmeyi seven bir hocayımdır. İşte kayak yaparken, dalış yaparken ya da farklı konularda da videolar ekleyeceğim size. En azından kanala girdiğinizde birkaç tane video arka arkaya izlemeniz gerekiyorsa o aralarda sıkılmayın diye onları da rahatlıkla izleyebilirsiniz. Videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu konuda benimle her türlü iletişime geçebilirsiniz. Benim tek derdim buradan mezun olduğunuzda bir şeyler biliyor olarak gidin. Yani girdiğinizle çıktığınız arasında bu derse bir fark olsun, size bir kazanımlar sağlayabilelim. Onun dışında Daha fazlasını öğrenmek ya da öğrenmemek sizin elinizde. Çünkü biz bilgiyi vermek için buradayız. Siz isterseniz. Bu konuda ne zaman isterseniz benimle diyalog kurabilirsiniz. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdilik bunu burada kesiyorum. Bir iki tane daha derslerden önce buna benzer videolar paylaşacağım. Umarım hepimiz için hayırlı bir dönem olur. Bana yazmaktan ya da benimle diyalog kurmaktan çekinmeyin. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Özellikle bu benim ilk videom. Mutlaka artılar eksiler olmuştur. Ama bundan sonraki süreçte mutlaka biz de kendimizi geliştireceğiz. Yaptığımız her şey size bir şeyler katmak için. Yoksa ben de Microsoft Teams'te derslerimi anlatıp ondan sonra geçmeyi bilirim. Ama hayır, ben size her zaman daha fazlasını kazandırmak istiyorum. Siz daha başarılı olun. Buradan mezun olduğunuzda gittiğiniz yerlerde mutlaka bizden öğrendiklerinizle oradaki iş arkadaşlarınız ya da iş görüşmelerindeki rakipleriniz bir adım önünüze geçin istiyorum. Sağlıcakla kalın. Bizi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.